Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün MUHİTTİN ABİNİN HAYAT HİKAYESİ3 bölümündeyiz. Uzun bir süredir video atamadım. Sınavlarım vardı arkadaşlar. Şimdi bir tane Doblo gelecekti. Şu an yoldadır herhalde. Yoldadır herhalde. Takaslayacağız Honda ile Doblo'yu. Takaslayacağız dedik arkadaşlar. Şunu P'ye alalım. Nerede kaldı bu ya?
Ne bu konu?
Değil mi Hamza?
Evet.
Arkadaşlar bugün yanımda Hamza da olacak. Onunla birlikte çekiyoruz videoyu. Merhaba arkadaşlar de.
Ne ötesiz?
Geliyor arkadaşlar bizim araç. Nerede kaldı bu dombili? Dur ben bir şu motorda bir şey var mı diye bakayım. Motor temiz. Ben bir latte alıp geliyorum şuradan. O da gelir belki.
Daha döneceğim.
Arkadaşlar aldım benzini. Ay benzin. Latteme. Aa arabasını gördüm arkadaşlar. Abicim selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Abi niye çarpıyorsun o arabayı takaslayacaktık biz. Abi bu kaç model?
Pardon.
2000 kaç?
2016.
Oo iyiymiş. Kilometresi kaç?
Yani abi 131 basabiliyor.
Hayır 100 kaç kilometre? Kaç bin kilometre?
Abi.
Yani 1000 kilometre basabiliyor.
Ya, susap. Susap.
Daha arkadaşlar arabası 1000 kilometreymiş.
Eh.
HP'si kaç?
Evet,
Motor gücü.
evet hemen bakıyorum.
Motor gücü de 206'ymış. Şimdi abicim sen gel bir benim arabama bak. Önde çakar ışıkları falan var.
Evet.
Sarı, kırmızı, mavi.
Evet tamam hemen inip geliyorum.
Honda logosu yaptım bir tane arabaya.
Evet. Geldim ben böyle. Neredesiniz?
Gel abi dükkanım burası benim. Unutma.
Tamam. Merhaba abim.
Merhaba kardeşim.
Evet ben
Araba böyle abicim. Renkli jant falan iyi araba.
yani ben bir bakmam lazım.
Arkada spoiler var iki tane.
Acaba hızına bakabiliyor muyuz?
Tamam abi test et. Gel senin şu araba açıktı. Sen ona bin abicim onu test et ben de bunu test edeceğim.
Tamam abi.
Takip et beni abicim. Seni otelliye götüreceğim en yakın.
Tamamdır abi.
Abicim senin arabada iyiymiş. Bin kilometreyi. Abi benim arabada ruhsatta yazıyordur. Bakarsın ben çok hatırlamıyorum.
Tamam abi. O zaman bakarım.
Oradan çıkar. Gel abicim. Abi seni bekliyorum.
Bak.
Tamam.
Abi arabayı da çarptın gelirken.
Yani abi pardon ya.
Ne yaparsın?
Ha abi gördüm seni.
Aa geldin abi.
Olale.
Takip et beni abi.
Tamamdır abi.
Arkadaşlar kısa bir duyurum olacak. Yanımda küçük kardeşim Hamza var. O yüzden onun sesi gelebilir. Tekrar videoya dönüyoruz.
Evet abi seni takip ediyorum.
Ahmet geliyorsun değil mi? Adın Ahmet dedim.
Evet evet Ahmet Kars.
Dükkanın adı mı yoksa kendi adı?
Dükkan dükkan dükkan.
Patates. Niye tuttun?
Oradan değil abi.
Nereden?
Düz gel abicim. Sağa döneceğiz buradan.
Sağ
Abi senin araba niye böyle kayıyor?
Ya benim araba birazcık driftli de.
Arabayı hangi modda kullanıyorsun abi? Neyse bir şey olmaz.
Ya benim araba birazcık hızlı biraz da kayıyor biliyor musun?
Abi. Abi.
Efendim Hamza.
Bu abi do.
Evet arkadaşlar şöyle abimizi takip ediyoruz.
Abi sen önden git. Ben her türlü geleceğim.
Abi bilerek seni uzun yoldan getirdim.
Yok şu an.
Arabayı P'ye al abi. Çünkü test sürüşü yapacağız ya. Abicim durur musun?
Hmm.
Gel in arabadan.
Tamam. Şöyle indim.
Gel abicim bir otellere geçelim.
Motor.
Arkadaşlar elimizi sıkıştık. Takasları yaptık. Artık dükkana geçebiliriz. Arkadaşlar abiyle anlaştık. Şimdi arabayı benim dükkana çekeceğim. De araba çıkmıyor.
Abi.
Arkadaşlar bu araba. Abi bu araba niye böyle tekerlek değişikliği yapmam lazım.
Yani abi yaparız.
Abi hadi sen de yoluna git. Ben şimdi arabayı dükkana çekiyorum.
Tamamdır abi. Bay bay.
Arkadaşlar bu adam çok sakin. Önceki bölümde gelen o deli adamı hatırlıyor musunuz? Çapkındı ya. Yok neymiş seni polise söylerim. Çok deli bir insan.
Evet Honda güzel mi?
Abi sen hala gitmedin mi sesin geliyor burada.
Ya şu anda yoldayım ya.
Arabayı çektik. Arkadaşlar siz benim Doblo'mu incelerken ben de şuna bir etiket logo falan yapıp geliyorum.